Gitme oradan.
Ha bomba geliyor.
Ha bu tarafta biri var ha.
Enemies ahead.
Aldım aldım aldım. Ha burada.
Enemies ahead.
Kulübe arkası. Oyna. Öldü öldü, bomba attım Sefa oraya. Lan.
Nerede?
Hangar, birinci hangar. 3 kişi.
Adam hangarda. Önümüzdeki hangardalar.
Ses vermeyin. Geliyor. Bas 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 bas.
İki baygın, iki baygın, iki baygın.
Can da ona can. Can dönüyorum ben, can dönüyorum. İstiyorsanız bekle.
Tabancam var. Bekle Sefa bekle.
Adam düşürdü beni lan. Adam beni takip ediyor.
Headshot, headshot.
Bayıldı. Aa, orada başka ekip var lan.
Adnan beraber gidelim, beraber bekle orada.
Gel gel gel, hızlı gel, hızlı gel, hızlı gel. Eyüp sen burada kal.
Tamam.
Canım bitti ya. Canım bitti, vurma beni.
Oğlum bunlar kimlerle çatışıyor lan?
Canıma bak, canıma.
Adnan git abi.
Eyüp, Sefa.
Ya.
<laughs> Göstermesene abi.
Ya abi. Göstermedim ki.
Git var mı Adnan?
Yok.
Adamlar geliyor böyle, adamlar açıkta ha bak. Aslan. Arabaya bindiler. Size geliyorlar arabayla. Beyler. Size geliyorlar arabayla. Birinizin motora binip bana gelmesi yok mu peki?
Var.
Can basacak bir şey yok mu ya?
Motor nerede lan?
Öldü amına. Bilir misin lan abla? Yetişemezsin. Gel.
Kanka gelemiyorum.
Yetişemezsin. Yetişemezsin. Yetişemezsin.
Sefa 556 var mı lan?
Var.
Gitti o.
Geldi geldi üstte. Canım yok ha, Adnan ha.
Aşağı indi. Sefa yine oradan.
Canım sıfır.
Sargı dön.
Yok. Sargı margı hiçbir şey yok.
Dur dur çıkma.
Bunlar
Adnan uzaktayım ha sana.
Türk bunlar. Aa bunlar Türk ekibi amına koyayım işte.
Tek kaldı herhalde ya. Adnan sen de. Ama senin de canın az.
Bir konteynerin içine gir. Konteynerin içine gir. Konteynerin içine gir.
Canım çok çabuk bitiyor, haberin olsun. Geldi burada adam ha.
Gel gel kaldırma oyna. Kaldırma oyna.
556 atsana.
Bekle. Bayağı attım buraya. Adnan sakin oyna. Can dönüyorum sakin.
Adamın lootuna baksana bak kit vardır. Adamın lootuna bak. Bak kit vardır.
Baktım baktım kit aldım.
Versene bir tane adamı. Basın canını lan.
Sefa başka ekip geldi ya, onları darlıyor.
Hı, biliyorum.
Ama bana görüntü versene lan Discord'dan. Ulan baksam diye oturuyordum ya.
Ben mi?
Verin işte biriniz.
Go live demesi lazım. Hadi.
Helal.
Öldü.
Tepe kaldı tepe.
Aynen.
Allah bitti başkası. Arka sağında. Atlan sağında adam. Sağında adam.
Görmedim.
Neredeler biliyorsun değil mi?
Sağında atlan sağında adam.
Tepedeler mi bilmiyorum ben.
Sağından ses geliyor sürekli.
Yok tepe değil, hemen şurada. Biri burada, biri de onun sağındaki yerde.
Düşman görüldü.
Oo,
Sağa geçti.
oo, yayın varmış.
Var tabii ya.
Açık mı?
Beni bir harcadılar. Bir harcadılar arkalara sakın.
Aga be. Seni kim var?
Var ya çok
Göster bana.
Türk Pro ekibi harcadı.
<laughs> Tamam o zaman.
Ya var ya çok pis düştüm var ya.
Yok yok. O nerede?
Adamlar çok basit.
Bekle, ben onları alacağım şimdi.
Görmüyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Yedi baya. Yedi baya biri.
Valorant'taydık. Çıktım yatacağım bir bakayım size dedim sana.
Sol var Sefa.
İyi geceler diyeyim.
Yap.
Solumuz var.
Aldatmadım bu arada.
Hı?
Aldatmadım. Aha bayıldı lan.
Önümüz var. Demin olduğumuz yer var ya.
Aldatmadım bu arada.
Sefa.
Nerede?
Aa,
Eyüp abi. Şimdi oyunlarını da bölmek istemiyorum konuşursan.
Abi helal.
tamam.
Tamam
Tamam.
Gel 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 bana gel bana gel.
dikkatlerini dağıtma.
Hızlı oyna.
Hadi iyi geceler.
Olay bitti, olay bitti. İyi geceler canım, görüşürüz.
Geceler.
Görüşürüz. Kolay gelsin size.
Evet.
Ya?
Nasıl kardeşim, sesin gelmedi.
Diyorum ki PUBG'de misiniz?
Aynen biz hep PUBG takımıyız ya.
Aa, şöyle yapalım o zaman. Ben de geleyim sizin yanınıza.
Güzel. Yer var.
Ben de emülatörüm.
Yer var.
Tamamdır, geliyorum hemen. Hadi ya.
Hadi gidelim, alana gidelim alana.
Aldın mı? Tamam.
Aldım. Keşke gelmeseymişim ya.
Aynen. Üstünde bak.
Ben niye görmüyorum ya?
Ben kafasını gördüm böyle. Bak sıktı.
Alt evlerde. Al.
Bak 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 bak. Yapma. Oğlum.
Sen nasıl korkuyorsun ya?
Burada da araba var. Kanka.
Enemies ahead!
Bana sıkıyor. Geri çık. Geri çık. Şimdi bizim burada güzel bir cover almamız lazım. Nasıl yapacağız? Eyüp o kaç metreydi sen biliyor musun?
300.
Oğlum bak orada senin yanında yazılmayan başka birisi de var ha.
Buradan ev. Araç geldi araç.
Son 3 kişi. Onlar aşağıda bak.
Ulan vurdum da düşmedi.
Aha bak bak işte o bak o vurdu bak. O dediğim eleman vurdu bak.
İsleseydin keşke ilk başta. Evde var ya şimdi.
Smoke yok. Yok yok smoke yok.
Aa bak tam, tam karşında bak. O ipne orada da o geriye kaçtı bak.
Adnan ağaçtan çıksana buradan. Bir onlar mı kaldı?
Aynen aynen onlar kaldı. Sisle bir loot yap. Keskin al. AVM'leri var. Biraz açıkta.
Abi direkt AVM ile bana bakıyor ya.
Aa. Vatandaş siste yok amına koyayım sislesin.
Smoke da yok.
Ben öldüm ya.
Atlan da ölecek şimdi zaten.
Hay arabana.
Oğlum adam ölmüyor lan.
Kanka arabaya değdi baya ya.
Oraya bomba gitmez atlan.
Adnan burada beklesin ha. Biraz da geri çık. Sisleyip.
Sis yok yok yok.
Yok yok. Hiç yok.
Onlar sana gelecekler. Bombalarını harcama o zaman.
Smoke olsa çoktan çıkardı. Bombalarını harcama kanka bekle. Onlar sıkıyor bak. Onlar alan dışı alana girecekler.
İlk soldan açılanı al bak şimdi. Göstermedi.
Abi nasıl düşmüyor ya?
Onu kaçırmayacaktım.
Aha.
Sağa gelecek kanka önüne bir bomba atsana sisin içine. Molotof at.
Dur durayım.
Sağdan çıktı, sağdan çıktı. Helal. Sola dikkat. Canını bas abi.
Biraz can bas, can bas, can bas, can bas.
Canını bas.
Can bas. O da önünde zaten belli. Ağaç arkada bomba atacak, bomba atacak, bomba atacak. Kaç.
Alırsın. Helal lan işte.
Bu kadar.